Evet Samet'ciğim, görüşlerini alalım maç öncesi.
Her şeyin hayırlısı abi.
Evet Zafer.
Galibiyet açız. Takım da genç. Karşı takım da genç mi değil değil mi? Biz onu da yeneriz bu sefer. Artık üç puan alırız bu sefer. Yeter.
Ha inşallah. Evet Emre'cim.
Abi iyi ya da kötü bir şekilde oyunumuzu oynayacağız. Sonuç ne olursun güzel bir şekilde maçımızı bitirme, bitirmeye bakacağız.
Evet kalecimiz var burada. Kendisine hoş geldin diyoruz.
Bu sefer başaracağız. Bu sefer uçana kaçana.
Ha inşallah. Evet Ali'cim.
Her zamankinden daha çok dinçiz. Atletiz, bu sefer yapacağız.
İnşallah. Evet e, Aykut e, hoş geldin. Maç öncesi görüşlerini alalım.
Bu akşam inşallah çok güzel olacak. Öyle umutlarımız var. Herkese kolay gelsin şimdiden.
Hepimiz için başarılar. Evet Yiğit, e, görüşlerini alalım.
Herkese merhaba. Öncelikle bizi burada yalnız bırakmayan Mertço firmasının sahibi Orhan Doğan abimize sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz.
Şimdi sigara var. Sigara sonra bana da ver. Sigara sonra bana da ver.
Akabinde Yolcu T V ve Teknik A V M'den Yüksel Yaşar amcamıza sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Burada arkadaşlarla birlik beraberlik içinde elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.
Evet e, takımımızın dinamosu Ramazan var şu an karşımızda. Kendisine soruyoruz. Evet Ramazan Bey, görüşlerinizi alalım.
Ee, öncelikle hoş geldiniz. F C biz olarak komple arkadaşlarla beraber. Allah'ın izniyle geçen hafta, iki hafta önce kötü bir sonuç aldık. İnşallah bu hafta iyi bir sonuç almayı takım arkadaşlarla beraber bekliyoruz yani inşallah. Bu arada kendinize iyi bakın. Yol seviye izlemeye devam edin. Hayat bizde.
Evet Ahmet abi burada kendisi. Hoş geldiniz Ahmet abi.
Hoş bulduk. Herkese merhabalar. Ee, tekrar bir F C biz akşamında beraberiz. İnşallah kazanacağız. Kazanmak için çıkıyoruz yola. Korkmayanlarla beraber devam ediyoruz.
Evet Serhat nerede? Serhat. Serhat olmaz olmaz Serhat gel. Mümkün değil gel. Gel. Oo, olur mu ya, herkes yaptı. İki dakika iki kelime bir şey söyle ya. Ayıp bir şey.
İnşallah yeneceğiz.
Hayır gel şöyle buraya söyle.
Nasıl?
Arabanın reklamını mı yapıyorsun? Oradan niye söylüyorsun? Gel.
bir altı mıydı bu?
Evet.
İnşallah yeneceğiz. üç puan alacağız inşallah.
Heh.
İsmail'cim, bu hafta yeni bir maç haftası. Galip gelip geçen haftayı unutmak istiyoruz. Elimizden gelen mücadeleyi sergileyeceğiz. Ruhumuzu koyacağız ortaya tekrardan. Gel kenara. Yani bu kadar İsmail'cim.
Evet. De.
Pardon, bir daha alalım.
Önce centilmenin sonra galibiyet.
Evet. Bu arada misafirlerimiz var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Görüşlerinizi alalım.
Güzel bir maç olsun. Centilmence bir maç olsun. İyi olan kazansın.
Bir de e, Tahtakale esnafının ve daha derin gülümseyen simalarından, neşeli simalarından Yusuf abimiz de burada kendisi.
Yusuf kardeşimiz burada.
Kendisine de hoş geldin diyoruz. Evet Yusuf abi, siz neler söylemek istersiniz?
Başarılar dilerim. Ne diyeyim şimdi başkanlara, herkese.
İşte bu ne?
İnşallah takımımıza uğur getirirsiniz bugün.
Hayırlı akşamlar. Takımımızın menajeri Sayın İsmail Başar'ın huzurlarınızda.
Hayırlı akşamlar. Evet, geçen hafta e, çok istenmeyen bir sonuç aldık ama biz için, için yılmak yok. Takımımız bu hafta çok daha genç, daha heyecanlı ve daha motive bir şekilde sahaya çıkacak. İnanıyoruz ki bu hafta hakikaten F C Biz olarak kendisine yakışan bir skorla sahadan ayrılacaktır. Onlara güveniyoruz. Yaşasın F C Biz, haydi F C Biz diyoruz. Evet, şu an takımımız ısınıyor değerli izleyiciler. Kendileri, takımımız şu an büyük bir heyecanla ısınıyor. Kendilerine başarılar diliyoruz bir kez daha. Şu an görüyorsunuz Zafer ısınma turlarında. Serhat yine bugün gerek başlasa da ısınıyorlar. Görüyorsunuz maçımızın hakemleri burada. Kendilerine başarılar diliyoruz maç için. Görüşlerinizi alalım diye maçlarla ilgili nasıl gidiyor turnuva?
Harika bir turnuva. Yapandan Allah razı olsun. Çok güzel, çok temiz takımlar var. Bizim bu tarafta özellikle. Öbür tarafı bilmiyoruz da. Bu şekilde güzel. Arkadaşlar da çok saygılı, yardımcı oluyorlar. Teşekkür ederiz.
Fe-, bu tarafın maçını siz mi yöneteceksiniz?
Hocam büyük ihtimalle yönetir.
Ben yöneteceğim.
Siz e, bizim maçımızı yönetiyorsunuz. Biz F C Biz takımından geliyoruz. Size de başarılar dileriz hocam. Şu an turnuva ekibini görüyorsunuz. Burada teknik ekip.
Bir tane top hocam. Hocam kim?
Tribünleri görelim. Yine gençler, bizim gençler burada. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Hoş geldiniz gençler. Evet, şu an gördüğünüz gibi takımımız ısınma turlarını devam ettiriyor. Kalede Halil. Levent'ten istenmeyen bir vuruş, inşallah bu nazar boncuğu olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, bir kez daha herkese başarılar, bol şanslar.
Hadi Levent.
Çak!
Hadi Levent. Kimse alanını boş bırakmasın beyler. Bakalım. Tamam, kapat kapat.